Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte SUBR denen bir oyunumuzla karşınızdayız. Arkadaşlar şu an oyuna giriliyor. Biraz beklemeniz lazım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karakterimiz şöyle. Bugün SUBR denen bir oyun buldum arkadaşlar. Bununla devam edeceğiz. Arkadaşlar böyle görüyorsunuz. Biraz oyunun sesini azaltayım. Fazla çünkü. Arkadaşlar böyle haritalarımız var. Zombi modu var. Böyle zombi yerlerinde gezebiliyoruz. 1 vs 2 vs 2 2 yapabiliyoruz. 4 vs 4 yapabiliyoruz. Tekrar burada var. Çalışabiliyoruz arkadaşlar. Biz bugün 50 kişilikle devam edeceğiz. Pro modu aldık arkadaşlar. Başlayalım. Bakalım bugün güzel bir savaş görebilecek misiniz? Arkadaşlar bu arada bu kanalımda ilk videom. Arkadaşlar bana destek olabilmek için beğenip abone olabilirsiniz. Bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar bir tane daha hesabım var. İsmi Mame X Pro 21. Arkadaşlar o kanala da abone olursanız çok sevinirim. O kanala da Minecraft videoları gelecek. Merak etmeyin. Arkadaşlar 15 saniyelik bir süremiz var. Süremiz geçince oyuna geçiyoruz zaten. Oyunda önce farkı yok fazla. Sadece grafikler biraz farklı. Biraz kısalım. Biz kat rahat diyoruz arkadaşlar. Şöyle gidelim. Kat. Şöyle bir tane de gireceğiz arkadaşlar. Şurada helikopter de var. Kullanacağız onu. Şöyle gidelim. Güzel silah. Yelek alalım lazım. Silah vardır inşallah. Var. Mermi kask da alalım. Ama bu 3 level 3 level alsak daha iyi olur. Şöyle gidelim. Bakalım başka şeyler de var mı? Burada bir şey var. Aa, uçma kanadı o da varmış. Bunun daha çok mermisi var. Şunu alalım en iyisi diyecektim de. Neyse şu kalsın. Dürbünümüzü de alıyoruz. Arkadaşlar bu silaha 2x takacağım. 6x çok oynuyor arkadaşlar. Karşımda adam var.
İlk leşimizi aldık arkadaşlar. Şöyle biraz daha kasılıp başka adamlara doğru da gideceğiz. Burada silah varmış. M24 almak istemiyorum. Bot. Oh, öldürdüm. Aa, burada Scarlet var. Scarlet'i almam lazım. Mermini alalım. Tamam. Eşyalarımızı aldık. Mermini fullleyelim. Adam. Bu adamı da öldürdük. Şöyle Scarlet'e 3x takacağım. Mermi alalım. Şeyi alalım. Tamam. Kilimiz var. Kill yani. Arkadaşlar 3 kilim var. Bir tane de kill çantası var. Lazım olacak. Traktör var, hemen traktörü kullanabiliriz. Birazdan daha biraz daha kasılmaya gidelim. Hatta ilk önce biraz kasılalım. Tavana çıktı ya. Şansa bak. İnemiyorum. Hayır. Tamam. Heh, inebildim arkadaşlar sonunda. Biraz hasar almış olabilirim. Hatta fazla almadık. Şu silahın mermisi daha fazla. Arkadaşlar ne kadar çok mermi o kadar iyi. Burada AK-117 var. AK-117 kaybedemem. 240 bomba. Tamam. Şöyle bir ilerleyelim. Merhaba arkadaşlar. Sizinle beraberim. Arkadaşlar 2 dakikalığına ayrıldım. İşim vardı. Hayır. Neden onu kullanıyorsun? 3x ya. Arkadaşlar telefon. Tamam oldu. Arkadaşlar aslında Sıfır PUBG Mobile'den farkı yok. Çok güzel bir oyun zaten. Böyle güzel eğlenebiliyorsunuz. Hatta internetsiz oynanıyor arkadaşlar. İnternette olmayan arkadaşlar için diyorum. 222 megabaytlıktır arkadaşlar yükleme. 222 megabayta yükleyebiliyorsunuz.
SUBR yazınca karşınıza zaten otomatikmen çıkıyor. Güzel bir oyun aslında. Sadece biraz grafik kalitesi düşük olabilir ama onun dışında fazla sorunu yok. Yani güzel bir oyun. İkizleri de var arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. İkizleri de var. İkizleri otomatikmen zaten geliyor. Bir tane şey vardı arkadaşlar, ismini unuttum. Onu açmanıza gerek yok. İkizlerin gelebilmesi için. Oyunu yüklediğinizde geliyor zaten size. Şöyle biraz alanın içine doğru gidelim ki alan dışı kalmayalım. Alan dışı kalınca aşırı fazla canımız gidiyor arkadaşlar. Tekte bile ölebiliyorsunuz. Öyle diyelim. Karşımda adam var. Arkadaşlar mesela böyle oyun kontrollerini, kontrol diye bir yer var, oradan düzenleyebiliyoruz. İlk yüklediğinizde düğmeler aşırı küçük gözüküyor. Oradan kontrolden düzenleyebilirsiniz. Birazdan zaten illaki bitince veya ben ölünce size göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bir inelim. Yanımızda adam var. Nerede? Adam gidiyor. Adamı da alırız artık. Fazla leş yapmamız lazım. Öldürdüm. Böyle arabanın içinden de vurabiliyorsunuz arkadaşlar. Hani kolay oluyor. Bir nevi kolay gibi gözüküyor da. Şöyle bakalım neleri var. Kit alınır. Biz biraz bu arabayla gidelim. Düşmanların yanına. Arkadaşlar nedense bilmiyorum, bu oyunda arkadaş olunmuyor. Tekrar yanlışlıkla arabaya biniyorum ya. Elim değiyor. Neredesin adam? Çekilmiyorsun. Nerede? Ha, şurada.
Araba patladı. Arkadaşlar dürbün aşırı sarsıyor. O yüzden fazla vuramıyorum zaten. AKM var. AKM alsam mı? Yeni bir adam öldürdük. Adamın seti aslında güzel de set alınamıyor bu oyundaki tek sıkıntı. Adamlar geliyor. Hızlı olmam lazım. Şöyle şuna da 3x takalım. Arkadaşlar ben bu silahı seviyorum. Çok hızlı çalışıyor. Adam sıkıyor da adam yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar seri sıkıyor bu silah. Dürbünü şöyle kapatalım. Bakalım neleri var neleri yok. Güzel silahları yok fazla. Adam gördüğünüz gibi arkadaşlar bu oyunda 11 levelim. Arkadaşlar kazandıkça leveliniz artıyor. Hani oyun sonuna kaldıkça dürbün var burada. Adam nereden sıkıyor? Göremiyorum. Bir yerden adam sıkıyor da göremiyorum. Geber. Geberdi arkadaşlar. Arkadaşlar seviyorum bu oyunu. Yeni günü yeni oynadığım, sürekli oynadığım çoğunu bunu oynuyorum. Arkadaşlar bu kanalda bu oyun gelecek. Mami X Pro kanalında da Minecraft videosu gelecek. İlk attığım video Car Parking 3D göndermiştim. Arkadaşlar bu sefer Minecraft videoları çekeceğim. Minecraft'ı daha çok seviyorum. Hoşuma gidiyor. Arkadaşlar Minecraft oynuyorsanız yorumlarda şey yazabilirsiniz. İsminizi yazıp size arkadaşlara ekleyip beraber oynayabiliriz. Canımızı fulleyelim. Aa, hayır öldü. Adam beni gördü. Neyse arkadaşlar bu sayede size kontrollerin nasıl düzelebileceğini gösteririm. Ses efekti de güzel bu arada. Yani rahatlatıyor gibi diyelim.
Şöyle. Arkadaşlar, altta görüyorsunuz. Name yazan bir yer var. Ayağının altında. Name'ye basınca isminizi düzenleyebilirsiniz. Benimki Mame X Pro. Kaydetmek için de Save'ye basıyorsunuz. Ayağımızın altında kontrol diye bir yer var. Arkadaşlar, oraya basınca ayarlarınızı düzeltebilirsiniz. Önce Save yani kaydete bastıktan sonra Close yani çıka basıyorsunuz. Şöyle ayarlar da var. Kalite kontrolü yapabiliyorsunuz. Biz hepsini 100'e verelim. Hepsini ultra yapıyoruz arkadaşlar. Mesela kamera da var. Nasıl gözükebileceğini gösteriyor. Normal var, Near var, iPad var. Biz Near'ı kullanıyoruz. Şöyle mesela silahınızın sola baktığı, sağa baktığı şey de var. Bunları da düzenleyebilirsiniz. Arkadaşlar, kaydetmek için de Apply'ye basıyorsunuz. Şöyle buradan çıkalım. Arkadaşlar, ben 11 seviyeyim. Bu oyunda arkadaş olunmuyor. Nedenini bilmiyorum. Ama araştırıp bakacağım. Eğer arkadaş olunursa siz de yükleyip beraber olabiliriz. Oynayabiliriz. Şöyle bakalım. Şöyle var işte. Böyle çalışma alanı var. Arkadaşlar, böyle Legend son, yani son pro gibi diyelim. Pro da orta diyelim. Noob da en düşüğü diyelim. Zaten Noob'un anlamını biliyorsun. Noob ve Pro. Legend'ı bilmeyenler için söylüyorum. Yani nasıl desem, en yüksek zorluk. Arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Gelecek videoda görürsünüz zaten. Birkaç seviye atlayıp tekrar video çekeceğim. Arkadaşlar, yine kanal olduğu için bana destek atıp beğenip abone olabilirsiniz. Güle güle.